Merhaba, videomuzda beş bin otuz bin Türk Lirası üzeri e-arşiv faturanın nasıl düzenleneceği anlatılmaktadır. Bilindiği gibi beş yüz dokuz sıra nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ uyarınca e-arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce bir bir iki bin yirmi tarihinden itibaren düzenlenecek faturaların vergiler dahil toplam tutarının otuz bin T L'yi, vergi mükelleflerine düzenlenenler açısından ise vergiler dahil toplam tutarı beş bin T L'yi aşması halinde söz konusu faturaların e-arşiv fatura olarak başkanlıkça sunulan e-belge düzenleme portalı üzerinden düzenlenmesi zorunluluğu getirilmiştir. Aynı günde aynı kişilere düzenlenen faturaların topluca birlikte değerlendirilerek vergiler dahil tutar toplamının söz konusu tutarları aşması halinde bu faturaların e-arşiv fatura olarak düzenlenmesi ve alınması zorunluluğunun bulunduğu belirtilmiştir. E-belge düzenleme portalına mali mühür veya elektronik imza kullanmadan interaktif vergi dairesi kullanıcı kodu ve şifresi kullanılarak girilebilecektir. Söz konusu ekrana ulaşmak için e belge nokta gib nokta gov nokta tr sayfasına girilerek ilgili linkten e-belge portal sayfasına ulaşılabilecektir. İnteraktif Vergi Dairesi kullanıcı kodu ve şifresi ile e-belge portalına giriş yapabilirsiniz. Modül seçiniz kısmından e-arşiv portalı seçtikten sonra menü kısmında belge işlemleri ve kullanıcı işlemleri sekmeleri yer almaktadır. Uygulamaya ilk kez giriş yapan mükelleflerimizin öncelikle kullanıcı bilgileri sekmesine tıklayarak bilgilerini kontrol etmeleri ve varsa hatalı bilgileri değiştirmelerini öneririz. Fatura düzenlemek için belge işlemleri sekmesini tıkladığınızda açılan beş bin otuz bin T L fatura oluştur butonunu kullanarak fatura oluşturma ekranından e-belgenizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Dilerseniz beş bin Türk Lirası altındaki faturalarınızı da buradan oluşturabilirsiniz. Fatura oluştur butonunu tıkladığınızda açılan ekranda fatura bilgileri kısmı otomatik olarak gelecektir. İhtiyacınıza uygun şekilde döküman para birimini değiştirebilir, kur bilgisini girebilirsiniz. Fatura tipi kısmında ise oluşturacağınız faturanın tipini seçmelisiniz. Alıcı bilgileri kısmına alıcının vergi kimlik numarası veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bilgileri girilir. Alıcı bilgileri alanına geçerli bir vergi kimlik numarası ya da Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası girildiğinde alıcı bilgileri otomatik olarak çıkacaktır. Alıcının nihai tüketici olması ve T C K N bilgisini paylaşmak istememesi ya da T C K N'sinin olmadığı durumlarda ise on bir tane bir girilerek işleme devam edilebilir.
Faturanızda K D V dışında eklemeniz gereken vergi varsa ilgili vergiyi vergi ekle kısmından ekleyebilirsiniz. Vergi eklediğinizde ekrana ilgili vergi tipinin eklendiğine ilişkin uyarı mesajı gelecektir. Satır ekle butonunu tıkladıktan sonra aktif hale gelen düzenle butonu ile açılan pencerede e-belgeye ait gerekli alanlara giriş yapılır. Sonrasında kaydet tuşu ile satıra girilen bilgiler kaydedilir. Aynı şekilde ihtiyacımız kadar yeni satır ekleyebilirsiniz. Not alanına ise fatura ile ilgili banka hesap bilgileri, varsa irsaliye tarih ve numarası gibi dilediğiniz bilgi ve açıklamaları ekleyebilirsiniz. Sayfanın altında yer alan oluştur butonu ile belgeyi taslak olarak kaydedebilirsiniz. Bu işlemden sonra ekranda faturanız başarıyla taslaklara eklenmiştir uyarısı çıkacaktır. Belge taslağını görüntülemek, düzenlemek, iptal etmek veya imzalamak için beş bin otuz bin T L taslak butonuna tıklayarak tarih aralıklı taslak fatura sorgulaması yapılabilir. İlgili fatura satırının yanındaki kutucuğu işaretledikten sonra taslak haldeki e-belgeyi görüntüleyerek kontrol edebilirsiniz. Sonrasında belgeyi düzenleyebilir, iptal edebilir veya GİB imza seçeneğini kullanarak kesin olarak oluşturabilirsiniz. GİB imza butonuna tıkladığınızda ekrana S M S onay penceresi açılacaktır. Açılan pencerede cep telefonu numarası yer almaktadır. Şifre gönder butonuna tıkladığınızda cep telefonunuza S M S olarak altı haneli harf veya rakamlardan oluşan onay kodu gelecektir. Bu kodu aynı pencerenin ikinci adımında açılacak şifre kutucuğuna girdikten ve onayla butonuna tıkladıktan sonra belgenizi imzalayabilirsiniz. Bu aşamada ekranda imzalama işlemi başarıyla tamamlanmıştır uyarısı çıkacaktır. GİB imza seçeneğini kullanarak imzalanan e-belge üzerinde herhangi bir değişiklik veya iptal işlemi yapılamaz. İndir butonu ile belgeye ait elektronik dosyayı ve fatura görüntüsünü cihazınıza indirip alıcısına elektronik ortamda iletebilir veya belgenin çıktısına ıslak imza tatbik ederek elden teslim edebilirsiniz.
İlginiz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.